Fethiye'de yaşayan ve alışveriş için Salı pazarını tercih eden Haydar Güneysel, bayramın son gününde kurulan pazar hakkında açıklamalarda bulundu.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz sizi?
Haydar Güneysel, 8 yıldır Fethiye'de ikametgah ediyorum.
Evet Haydar abi, bayram mübarek olsun.
Mutlu bayramlar diliyorum. Tüm Fethiye halkına da mutlu bayramlar diliyorum. Pazar esnafımıza hayırlı işler diliyorum. Mutlu bayramlar diliyorum.
Evet, alışveriş yaptın abi. Neler aldın, ne kadar tuttu?
Valla kahvaltılık ürünleri, sebze, meyve vesaire falan. Tabii bayram vesilesiyle bazı noktalarda pazar kurulmadı. İşte olanlara da büyük bir yoğunluk var. Olması gereken misafirler var tabii. İl dışından gelenler. Fiyatları geçmiş haftalara kıyaslarsak biraz normal geldi. Tabii pazarcının işi de zor. O kadar emek veriyor. Geceden beri fırtına var. Meteorolojiden alınan tedbirler olmasına rağmen ansızın yağan yağmurlar, fırtınalar vesaire falan. Böyle bir süreç.
Pahalı bulan vatandaşlar var ürünleri.
Evet, pahalı olanlar da var. İşte bir tezgahta 25 olan domates diğer yerde 50-60'ı bulabiliyor. Bu da tabii tercih meselesi. Kimisi bakmadan ilk tezgahta alıyor. Kimisi biraz daha gezersem, bir tık daha uygun alırsam ekonomime katkı sağlarım diye düşünüyor. Böyle yani.